Şimdi ben yaz aylarında e, vücudumun işte bu bölgeleri, işte diz kapaklarım üstleri, işte ensem falan inanılmaz derecede isilik olurdu. Beni çok rahatsız ederdi. Aynı zamanda kasığımın altında mantar oluşmuştu yıllardır. Doktora gittim, geldim, iğne, ilaç verdi. Sonra işte aktardan sabun aldım falan. Çok fazla bir etkisini göremedim. Biraz hafif böyle iyileşici gibi oldu. Yok. Ee, son bir aydır dedim ya hani bu ürünleri düzenli, düzenli kullanmaya başladım. Ve e, bantı zaten yapıştırıyorum. Aynı zamanda bu bantın suyunu elde ettim. Hani bantı suyun içine koydum fısfısa. Düzenli olarak günlük üç defa, dört defa, beş defa, belki altı defa zamanınıza bağlı. Her tarafıma sıktım vücuduma. Kasığımın altındaki e, problemli bölgeye de sıktım. İnanın <clears throat> o e, özellikle o mantar bölgesi zaten vücudumda şu an hiçbir şey kalmadı. Tertemiz. Cildime de